Emekli Tümamiral Cihat Yaycı'nın çok önemli bir iddiası var. Yaycı, DEM'li belediyelerin şehit yakınlarını çöpçü kadrosuna geçirdiğini öne sürdü. Hatta Yaycı, Batman'da şehit yakını ve gazilere öldürülen teröristlerin evlerinin bulunduğu sokakların temizlettirildiğini söyledi.
Ve Batman'da ölen teröristlerin ailelerinin bulunduğu sokaklar ve evlerin önleri şehit ailelerine ve gazilere temizlettiriliyor.
DEM'li belediyelerde şehit yakınlarını çöpçü kadrosuna geçirdiler. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı'nın bu iddiası çok konuşulacak. Siyasette gündem kayyum atamaları. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in ardından Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk, Batman Belediye Başkanı Gülistan Sönük ve Halfeti Belediye Başkanı Mehmet Karayılan görevlerinden alındı. Bu gelişmeler yaşanırken ortaya dikkat çeken bir iddia atıldı. Emekli Tümamiral Cihat Yaycı, DEM Partili belediyelerin gazi ve şehit yakınlarını çöpçü kadrosuna geçirdiğini iddia etti. Yaycı ayrıca Batman'da öldürülen teröristlerin evlerinin önlerinin şehit yakınları ve gazilere temizletildiğini de öne sürdü.
Şehit aileleri ve gazilerden belediyede kanunlara göre işe alınanlar çöpçü kadrosuna, bu DEM'li belediye başkanı tarafından çöpçü kadrosuna geçiriliyor. Daha önceden memur olanlar çöpçü kadrosuna geçiriliyor ve Batman'da ölen teröristlerin ailelerinin bulunduğu sokaklar ve evlerin önleri şehit ailelerine ve gazilere temizlettiriliyor.